Herkese merhabalar, ben Nilay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kapaktan da görmüş olduğunuz gibi leoparlı yeşil bir elbise e, dikimi paylaşacağım. Aslında bu elbise dikiminin benzerleri kanalımda mevcut. Ama e, dikmişken boş geçmek istemedim. E, yani diktiğim diğer videodan ne bileyim anlamayan belki bu videoda anlar diye ben e, her diktiğimi olabildiğince çekmeye çalışıyorum. E, kime ne fayda sağlayacağını <laughs> bilemiyoruz. E, o yüzden de bu videoyu da çektim yine. E, bu elbiseyi yaparken de üç metre kadar kumaş kullandım. Çünkü altı büzgülü elbiselerde gidiyor. Yani iki buçuk üç metre kadar kumaşa ihtiyacınız var. E, böyle elbisemin kumaşı penye gibi bir kumaş. Böyle kendini aslında aşağı doğru salan bir kumaştı. Güzel bir elbise oldu. Yani benim rahat ettiğim bir elbise oldu kumaşından dolayı. Zaten yapım aşamaları da oldukça basit. Yeni başlayanların bile yapabileceğini düşünüyorum. Ee, bu şekildeydi. Umarım videomu beğenirsiniz. Ee, şimdiden videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, kumaşımı önce ikiye, daha sonra tekrar ikiye, yani dörde katladım. E, kalıbımı görmüş olduğunuz gibi yerleştirdim. Ölçülerimi aldım. Şimdi bir santim paylarımı verdim ve çizdiğim yerlerden kalıbımı kesiyorum. Ben aşağı doğru hafif bol inmesini istediğim için e, çam bir şekilde kalıbımı açarak görmüş olduğunuz gibi indirdim aşağı doğru. Altında da büzgü kullanacağım için e, elbisemin boyu yaklaşık olarak yüz santim kadar. otuz beş santimini e, büzgü kısmından yapacağım. yüz otuz beş santimlik bir elbise yapacağım. Bana bu boy gayet e, iyi oluyor. E, kendi boy ölçünüze göre elbisenin üst beden boy ölçüsünü ve altının büzgü ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Şimdi kumaşımı bu şekilde ben çiziyorum. E, enine gelecek olursak da e, kumaşımın eninin bir parçasını, yani bir bütün eni ön için, bir bütün eni de arka için kullanacak şekilde kestim. Zaten bu şekilde ufak bir parçam vardı benim. Ee, ve ikiye böldüğümde ön ve arka için yeterli oldu. Ona göre bir ayarlama yapıp görmüş olduğunuz gibi kesiyorum.
Evet, kumaşımızı önce ikiye, daha sonra tekrar ikiye katladım. Yani dörde katladım ve kalıbımı görmüş olduğunuz gibi kol kalıbımı yerleştirdim. E, lastikli bir kol çalışması yapacağım için bu şekilde tercih ettim. E, bir santim payımı verdim. E, buradan da katlama payımı ekledim. Şimdi çizdiğim yerlerden güzelce kalıbımı keseceğim. Evet, öncelikli olarak e, omuzlarımızdan bir santimden dikişimizi yapıyoruz. Omuzlarımızın dikişini yaptıktan sonra kol yuvamıza kolumuzu takacağız. Evet, şimdi de görmüş olduğunuz gibi kol yuvama kolumu bu şekilde iğneledim. İğneleme işlemini bitirdikten sonra bir santimden bu şekilde katlayıp bir santimden kolumu dikeceğiz iki tarafı da. Evet, şimdi de etek ucu kısmı için büzgü parçası kesmiştik. O parçamdan makinenin en seyrek dikiş ayarında, benim makinemde dört buçuk oluyor bu. O ayarda e, bir dikiş geçtim boylu boyunca. Bu dikişi geçtikten sonra buradan bir tane ipi çekiyoruz ve etek ucuna eşit gelecek şekilde büzüyoruz. Büzme işlemini yaptıktan sonra da yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneleyeceğiz ve bir santimden dikeceğiz. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi iğneledim. Şimdi iğnelediğim yerlerden bir santimden dikişimizi yapacağız. Evet, altı büzgü dikişlerimizi yaptıktan sonra yakamı bu şekilde bir santimden kıvırdım. Daha sonra kol altından başlayıp etek ucuna kadar dikişlerimi yaptım. Bu dikişlerimizi de bitirdikten sonra kol ucuna lastik kullanacağımı söylemiştim. Ee, bunun için de yapmamız gereken şey e, lastik kadar yaklaşık olarak e, üç dört santim kadar diktim ve şurada bakın bir açıklık bıraktım. Bu açıklıktan lastiğimi geçirip e, bağladım ve kolumun lastiği bu şekilde hazır olmuş oldu. Etek ucunu da yine şu şekilde göstereyim. Etek ucunu da yine aynı şekilde kıvırdım ve elbisemiz bitmiş oldu. Bu kadar basit ve pratik bir elbise oldu.